E, Bros, e, Bossert'in savunduğu şey, valla ben diyor Finike yazıtı bilmiyorum. Finike dili bilmiyorum.
Ama
Artı e, Hitit yazılarında bir kişi adının beş ayrı yazılışı var. Allah Allah. Yani bu nasıl bir şey? Şunların beşi de Ahmet anlamına geliyormuş.
bir dakika hocam gösteriyor.
Yani Ahmet'in beş ayrı yazılışı varmış. Buna rağmen çözmüş. Böyle bir çözmek mümkün değil.
İmkansız. İmkansız ya.
Yani bir dil düşünün ki <laughs> o, o dilde bir sözcüğün e, birbirinden tamamen farklı beş ayrı yazılışı bulunsun ve bir dilci de onu okumuş olsun. Böyle bir şeyin imkanı yoktur. Ama işte anlatıyor, böyleydi okudum diye. E, bu okumalarında kendisine yardımcısını rüyaları çok eşlik etmiş. <laughs> E, Bossert'in kafasına takılan bir e, soruyu yardımcısıyla konuşuyor ediyor. Yardımcısı gece rüyasında onun çözümünü görüyor ve ertesi sabah Bossert'e diyor ki hocam o harf şöyle okunur diyor. Nerede? Ben rüyamda gördüm. Ciddi ciddi bunlar anlatılmakta burada.
Rüyamda gördüm diyor.
Evet.
O, o da alıp kabul mü ediyor bunu?
Ah, çözüm çözülmüş işte diyorlar yani. Şimdi böyle saçma sapan ee, şeyler söz konusu.
Ordinal sorulmasına da gerek yok. Birinin ben rüyamda gördüm bu böyledir dediğine inanıyorlar mı ya? Hocam böyle anlatıyor bu adam.
Rüyasında görmüş işte. Yardımcısı. Kendisi de değil.
Yardımcısı rüyasında görmüş çözümünü ve çözüm bu diyor ve bu.
Görüyor ve çözümlüyor. Evet. Ya bu makaleyi bulsunlar, okusunlar bizim çocuklarımız. İnternetten rahatlıkla indirilebilen bir makale. Şöyle tekrar söyleyeyim. Belleten'in e, Belleten'de bunu bulacaklar. Bossert'in bin dokuz yüz kırk sekiz e, Belleten yazısı. Şöyle tekrar koyalım. Bu yazıda akla ziyan açıklamalar var ve bin dokuz yüz kırk sekizde yapılan bu açıklama bütün bilim adamlarının ve bilim dünyasının e, Hititleri Indo-Ari kabul etmesinin temeli de bu yazıdır. Bu.
Bizim tarihçiler bu Kimerlere aslında Türk der. Avrupalılar ise onlara Hint Avrupalı der. Aslında e, politika etkisinde e, ortaya konulmuştur. Kimerlerin e, köklerinin hangi ulusa e, dayandığı bahsettiğim üzere yazılı belgeye sahip olmadıklarından dolayı aslında e, tam olarak e, bilinmemektedir arkadaşlar. Ancak e, kültürel unsurlarına baktığımızda E, bu antik çağın çok güçlü bir Türk uygarlığı olan e, İskitleri ile e, hemen hemen e, aynılık gösterdiğini e, görmekteyiz. Bu kültürel özelliklerin e, başta gelenleri olan bu konar göçerlilik, işte süvarilik, kurgan geleneği, bu el işçiliği ve demircilik ile tarihsel bakiyelerinde bulunan bu işlemelerindeki benzerliktir. Avrupalıların üç farklı kemikten yaptığı D N A analizine göre e, Kimerler Hint Avrupalıymış. Ancak bu Rusların yaptığı iki D N A analizine göre e, Asyatik ve yüzde otuz e, Türk genine de e, sahiplermiş. Yani e, D N A analizleri bile politik etkilerle çarpıtılarak insanlara sunulmuştur.